Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok, benzin. Aynı şekilde Almanya'da kuyruklar. Fransa'da kuyruklar. Yiyeceklerini bulamıyorlar. Elhamdülillah. Türkiye'de böyle bir sorun yok.
Bak bu hayatın gerçeği. Bak adam neyi ne var görmüyor musun? Adam kaç yaşında? Bak ne yapıyor? Bak buyur.
Avrupa'ya bakıyorsunuz, İngiltere'ye vesaireye, Hollanda, İsveç'te üç kat artmış fiyatlar. Zam yapılmıyor.
Size bir şey söyleyeyim. Söyleyeyim mi? Ama başkaları çok çatlayacaklar. Kıskanacaklar. Göreceksiniz. Temmuz ayından itibaren benim ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki, öyle bir sıçrayacak ki, öyle bir büyüyecek ki, etrafımızdaki Almanya'sı da, Fransa'sı da, İngiltere'si de, İtalya'sı da, hele o her şeye burnunu sokan Amerika'sı da çatlayacak, patlayacak. Hazır mıyız buna? Hazır mıyız buna? İnşallah.